Herkese merhabalar. Bugün sahur için nefis bir tava böreği tarifiyle geldim. Tava böreğim çok seviliyordu. Detaylı tarif videosu çok isteniyordu. Sizler için çektim. Öncelikle tavamızı yağlıyoruz. Toplam 3 yufka kullanıyorum. Yufkanın birini tavamın içerisine seriyorum. Yufkamı ıslatmak için de 2 su bardağına yakın süt, 3 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı karışımı hazırladım. Serdiğim yufkanın üzerine bu karışım ile ıslatıyorum. Sonra diğer yufkamı 3'e bölüyorum. Bir tanesini ıslattığım yufkamın üzerine seriyorum. Serdiğim her yufkamı bu karışım ile ıslatıyorum. Şimdi yufkamın üzerine hazırlamış olduğum iç harcımı serpiştireceğim. İç harcım içinde rendelenmiş taze kaşar, beyaz peynir ve maydanoz kullandım. Şimdi diğer parçaları da yerleştireceğim. Her iki katta bir iç harcımı yerleştiriyorum. Şimdi diğer yufkamı da 3 parçaya böleceğim. Yufkanın toplanmaması için kenarlarını yırtıp öyle üzerini kapatıyorum. Ben böreğimi sahur için hazırladım. O yüzden şimdi dolaba kaldıracağım böreğimi, sahurda pişireceğim. Pişmiş halinde sizlerle de paylaşırım. Kısık ateşte pişireceğiz bu arada. Böreğimizin bir tarafı kızarınca diğer tarafını da çevirip aynı şekilde kızartacağız. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Hayırlı sahurlar hepinize.